Biliyorsunuz tasavvufta bir tefekkür-ü mevt var. Daha doğrusu hayali mevt. Hayali mevt şöyle: öldüğünü düşünüyorsun, seni yıkadılar, kabre koydular, sonra mahşer yerine gidiyorsun, hesap görüyorsun, bunu hayal ediyorsun. Hayal etmiyoruz. Ben öyle söylemiyorum, hayal etmiyoruz. Ne diyoruz? Bu hayal başka, hakikati anlamak başka bir şeydir. Şu anda biz Rabbimize gidiyor muyuz? Yolcu muyuz? Evet. Hesap yerine doğru yolculuk yapıyor muyuz? Evet. Bunu anladık mı? Bunu anladınsa bunu böyle yaşa. Öyle gözünü kapatıp üç beş dakika tefekkürle olmaz. Bunu her anda böyle bilmen lazım ve böyle yaşaman lazım. Bir şeyi yaparken ya kazanıyor ya kaybediyorsun. Mizanın önündesin. Ya sevap kefesine koyuyor ya günah kefesine koyuyorsun. Kendi elinle onu koyuyorsun. Kitabını kendi elinle yazdırıyorsun. Neyi söylüyorsan onu yazıyor. Neyi yapıyorsan onu yazıyor. Düşündüğünü kaydetmez. Kim biliyor? Düşündüğünü hiç kimse bilmez. Ne melekler bilir, ne şeytan bilir, ne iblis bilir. Hiç kimse bilmez. Kim biliyor? Allah biliyor. Niye öyle yapıyor? Kulunun aklından, gönlünden bin bir türlü şey geçiyor. Eğer melek onu bilse, melekler bilse, şeytan bilse, kulü haya eder. Onun için onu ondan başkası bilmez. Bununla beraber ne buyurdu? Kıyamet günü gönlünüzden geçirdiklerinizi Allah size gösterecek dedi. Ya onu siliyorsun, tövbe ediyorsun. Rabbin onu siler. Silmezsen eğer, sildirmezsen yani, yarın kıyamet günü onu göreceksin. O seni kirletir çünkü. O gönlünü lekeler, kirletir, perdeler, harabeye döndürür, çöplüğe döndürür. Yanlış fikir, yanlış düşünce. Gönlünden geçenler. Onun için gönlünden güzel şeylerin geçmesi gerekir. Güzel şeyler düşünmen gerekir.